Şimdi dönüyorsun bana. Yok muydu başka numara? Çalıyor açamam ama. Olmuyor ne uydursam da.
Ben hastayım.
Benim de burnum tıkalı.
Çok iyi.
Bağışıklık sistemim. Önemli bir gün görünce şey oluyor. Ah, ben bir düşeyim.
Bir bozulayım.
Bir bozulayım.
Zeynep Oktay hasta maalesef. Ee, fazla e, iyi olmanın ve güzel olmanın e, bedelini bedeniyle ödüyor.
Ağır bir şekilde ödüyor.
Ara ara ödüyoruz.
Bedel ödendi. Bedel ödendi.
Evet, Zoktay'ın Stitch'i bardağı da var burada. Zeynep'in odasına bir daldım. Her yerde Stitch var. Her yerde. Yoda, Stitch, Çok Stitch, Stitch, Star Wars, Dart Baba, Dart Baba, Stitch var, Zeynep.
Hadi dua edelim. Gerçekten.
Tamam. Zeynep oradan, oradan el versin.
Selena içeride.
Hayır, dua ediyoruz.
Selena, Selena, Selena.
Hepimiz iki saat uyuyup geldik.
İki saat uyuyup.
Ona rağmen kimse şey olmadı abi.
evet.
Yeter be.
Yeter ya.
Çok ya. Ne yazık.
Gerçekten ya. Ben oldum bu arada.
Ben olmadım gerçekten.
Hatırlar beni. Seda diyor ki ama diyor bak diyor kendi klibimiz. Ya iki saat uyuyor. Yeter ya. İşler çok ciddileşti. Hani artık gerçekten sanatçıyız ve manifest grubuyuz. Bir şeylerin böyle çok profesyonel ve daha iyi gözükmesi gerekiyor falan ama işte böyle hep beraber takılıyoruz işte. Şarkı söyleyeceğiz. Yapınca
şarkı çıkardık. Ağlatıp söylüyoruz.
Deliye vurdum artık kendimi.
Peki o final gecesi.
Onun hakkında konuşmak olur mu?
Bence de.
Ya Zeynep'i bir ağlatalım diyorum.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Ben konuşmayacağım şu anda. Ben, ben bana başlatmayın bu konuşmayı.
Evet, şimdi onlar da tekrar.
Kule çıkayım diyorum. Kule çıktığım an ayaklarım kayıyor. Kime ağlıyorsun?
Ay, Aa, geldi. Bana bak. Sen bu olay yaşanırken orada mıydın? Ne zaman? Çok oradaymış gibi ağlıyorsun.
Bizzat kendim yaşadım diyorum. Ben.
Ya ben başka yerde ya söyleme. Sizi böyle bir e, İtalyan gelatosu, gelatocusuna götürecekler.
Gelato. Rusça mı konuşuyorsun? Hayır, Türkçe.
Balondaki kadınla olan muhabbetimi anlatıyorum şimdi. Buraya girişte.
Evet.
Verdim pasaportumu, tamam mı? Benim pasaportum kılıflı. Kılıfı var pasaportumun.
Hı hı.
Verdim. Bana şöyle bir şey yaptı. Şöyle bir şey yaptı, tamam mı? Ben de dedim ki herhalde okey. Geç demek herhalde, anlamadım.
Hı hı.
Aldım, kapıda bekliyorum, tamam mı? Bana şöyle yaptı. What are you doing? Yaptı, tamam mı?
Aa.
Ben de dedim ki what should I do dedim. Meğersem what should I do yani?
Ben de vaçuraydı dedim.
O da kılıf...
Merhaba.
Neyse. Sonra meğersem kılıfımı çıkartmam gerekiyor. Neymar.
Yüzleri esmer pembe, yani mor ve pembe de var içinde, görüyorsunuz. Pembe ile mor her zaman nedir? Karışık.
Her zaman dondur.
Bip. Bip koyduk.
Her zaman biple bip.
Biple bip.
Hipnoz oldum, sana aşık oldum. Bunun için hipnoza da gerek yok ama.
Şimdi gözlerini kapat ve başka bir dünyaya gittiğini hayal et.
Gürcistan'dayım. Ne olmuş gençliğe ya?
Ayrılacağım. Yok. Yani yanlış anlaşılmasın.
Hilal'im uzun saçlı. Zeynom uzun saçlı.
Biz selamlaşmamızı göstermek istiyoruz. Lydia ile özel bir selamlaşmamız var.
Kanka dur bir saçını tanıtıyorum.
Ha pardon, özür dilerim.
Bırak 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 hadi.
Duymadım, pardon.
Benim sözümün kıymeti yok burada.
Evet, e, Esin saçlarını yaptırdı.
Öyle şey olur mu, öyle şey olur mu? Yok.
Esin saçlarını yaptırdı arkadaşlar.
Sivilcemle Mahmut Emre ile konuşun.
Ya duymadım. Neyse biz selamlaşmamızı gösterelim bari.
Bu bir gelenek oldu bu arada burada.
Şey, söze dökemiyor. O kadar yok. Bir insanın bacağı nasıl terleyebilir ya? Kaç kelimeydi?
Tek.
Tek kelime.
Tek.
Bana iki dedi.
Tek dedim.
Bana iki dedi.
İki günü tek kelimeyle.
Tek kelimeyle anlatırsam, e, anlatacak olursam, e, Türkiye.
Evet.
Şimdi ben çalıyor gibi yapacağım, sen üstüne şey ekle, tamam mı? Finger snap, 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 snap.
Ne oluyor ya burada? Kim ya? Ne yapıyoruz biz burada ya? Harbi ya!
Manifest
Ya money manifest ya, manifest ya, money manifest ya, manifest ya, money manifest ya. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.
Manifest. Hadi gidelim bakalım.
Teşekkürler.